Gündeme Gül programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. E, bugünkü konuğum Eray Yüksek. E, ilk olarak geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok güzel bir program. İsmi de şey olmuş. Tam isminizle, evet isminizle eşleşmiş birazcık.
Gündeme Gül. <laughs> Evet, ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Güzel olmuş. Evet.
Çok heyecanlıyım. Halimden de anlaşılıyordur zaten. Direkt başlayalım isterseniz.
Olur. Tamam.
İlk olarak biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ya şimdi hangi parçasından başlayacağımı bilmiyorum ama Eray Yüksek ben. Ee, burada bulunma e, konu başlığım itibariyle fütüristim. Ee, ancak e, teknoloji dünyasında çok fazla vakit geçirdim. Özünde mühendisim. Mühendislikten sonra e, iş, ekonomi, iktisat gibi şeyler okudum, okumakla ilgili. Sonra e, yeterli bulmadı. I B M firmasında çalışıyordum. I B M firması yeterli bulmadı. E, bayağı başka eğitimlere de gönderdi. Stratejiden operasyona kadar birçok konuda e, doldurdu içimi bir şekilde. otuz sene orada çalıştıktan sonra teknoloji dünyasında ve iş dünyasında çıktım. Ondan sonra e, Fütüristler, daha önce başlamıştık zaten I B M'deyken de fütürizm e, konusuna. E, Fütüristler Derneği'ne katıldım. Bir süre başkan olarak hizmet ettim. Şimdi istişare kurulundayım. Böyle devam ediyor. Ondan sonra girişimcilere yardım ediyorum. Girişimlerim var. E, yoğun bir şekilde devam ediyor. Danışmanlıklar yapıyorum. Değişik e, endüstrilerde, savunma sanayinden e, yerel belediyeciliğe kadar e, alanlarda. E, değişim, dönüşüm, dijitalleşme, e, geleceğe hazırlık gibi birçok şeyi konuşuyoruz.
Ee, teşekkür ediyorum. İlk soruyla o zaman başlıyorum. Zaten konumuz bayağı uzun. Ee, ilk olarak şunu sormak istiyorum. Fütüristler gelecek senaryoları üretir bildiğim kadarıyla. Ee, siz bu salgının olabileceğini ve olduğunu nasıl bir durum olacağını e, düşünüyor muydunuz ya da öngörüyor muydunuz iş sektöründe genel olarak?
Şimdi e, senaryo planlamaları özellikle iş dünyasında ilkini sanırım Shell firması yaptı. E, kayıtlı, e, düşünüyorlardır, uzun düşünüyorlardı ama kayıtlı, programlı ve e, peşinden izledikleri aktivitelerle e, e, yapan Shell firmasıydı. Shell'den sonraki senaryo planlamalarından birkaç tanesinde şahsen bulundum. E, bulunduğum konum itibariyle. Senaryo planlamaları şöyle yapılıyor. E, senaryo planlamasında bir e, kendi haline bıraksanız e, olduğuna varır türünde bir yaklaşımla ne yaparsanız e, yapın olduğuna varır e, şeklinde bir e, yöntem var. Bir iyimser bir senaryo var. Bir de kötümser bir senaryo var. Genelde özellikle e, sinemacılar e, kötümser senaryoları e, çok tuttukları için kötümser senaryolar üzerinde yoğunlaşıyorlar. Ve kötümser senaryolar üzerinde bilgiler topluyorsunuz. Bunları yaparken bir takım E, senaryo içindeki olası felaketleri dışarıda bırakmanız gerekiyor. Hepsinin içine katamıyorsunuz. İşiniz gereği, örneğin bir bankasınız diyelim e, ve Türkiye'de çalışıyorsunuz. Eğer ki Türkiye bir şekilde bir savaşa girer ve kimyasal bir felaket söz konusu olursa artık bankanın devamının bir anlamı gelmeyecek. Tüm ülkeyi kapsayacak. Çünkü e, müşterilerini kaybedecek, e, çalışanlarını kaybedecek, e, e, işte hizmet verdiği birimleri kaybedeceği için onu dışarıda tutmanız gerekiyor. E, bu türden e, örneğin e, depremle ilgili bir felaket varsa onu içine koymanız gerekiyor felaket kurtarmada. E, pandemiyle ilgili olanda da konması gerektiği e, gündeme çıktı. Çünkü pandemiyle ilgili senaryolar hep vardı. Ancak firmalar, ülkeler e, ve genel anlamda organizasyonlar pandemiyle ilgili senaryoları dışarıda tutuyordu. Ben eskiden çalıştığım o Amerikan şirketinde iki senede bir biz o pandemi senaryosuna hazırlık yapardık. Ben de o zamanlar genel müdürlük yapıyordum. Niye bunu yapıyoruz diye hayrete düşerdim. Bayağı bir maskeler, işte özel giysiler, kimler gelecek, kimler gelmeyecek, onu bayağı bir yapardık hazırlıklar olarak, kimlere ne aşılar dağıtılacak gibilerine. Ancak bu çok daha farklı çünkü aşısı yok, tedavisi yok, anlaşılmış olan teşhis e, protokolleri yok. Bir sürü şey e, parçası eksik olan bir hikaye. Pandemi genelde zor olduğu için belki de dışarıda tutuluyordu. İçeride tutanlar biraz daha şanslı oldular diye düşünüyorduk. Örneğin Almanya'dan bahsediyorduk, değil mi? Ee, içeride tuttular, kendi enstitüleri, araştırmaları bayağı şanslılar, iyiler diye. Ee, öyle olmadı. Ee, onlar da e, taşa çarptılar sonra. Ee, yine de e, özellikle e, global şirketler e, kendi işlerini sürdürebilme konusunda pandemiye karşı hazırlıklı çıktılar. Bakın birçok firma e, ofislerini kapattı ve aynı şekilde e, organizasyonları çalışmaya, hizmet vermeye devam ediyor. Ne e, çalışan çıkarmak zorunda kaldılar, ne e, hizmet verdikleri müşterilere kısıtlı hizmet vermek durumunda kaldılar, ne de e, işleri e, finansal olarak aksadı. Devam edebiliyorlar.
Ee, bir iş gününüz pandemiden sonra nasıl değişti? Korona, korona öncesi Eray Bey'in bir günü nasıldı? Korona ile nasıl oldu? Korona sonra hayatınızdan kalkınca nasıl olacak?
Ya Eray Bey'in hayatı e, değişiktir, evet.
Yoğun da hep yoğun.
Ha yok yok öyle bir şey, öyle bir derdim yok. Ben eski çalıştığım o şirkette de derlerdi ki sabah başlayacaksınız, gece yarısı bitireceksiniz çalışmaları, yirmi dört saat çalışacaksınız. Öyle bir e, e, ölçüm ve Değerlendirme sistemleri koymuştuk ki her bir bireyin, o dört yüz elli bin kişinin her bir bireyin ne yaptığını tek tek görebiliyorduk. Tek tek görebiliyorduk, saat başında görebiliyorduk, gün başında görebiliyorduk. Sene sonunda ne yapacağını aşağı yukarı istatistiksel ve şey, mühendislik ve analitik ve analiz hesaplamaları çıkartabiliyorduk ve engizisyonları, e, sorgulamaları onun üzerine koyabiliyorduk. O dönemlerde e, paylaştığım bir şey vardı arkadaşlarımla. Ben sizin çok çalışmanızı istemiyorum. Çok çalışmanızı istemiyorum. Ben sizin iyi çalışmanızı istiyorum. Sabah saat dokuzda gelip akşam saat altıya kadar veya akşam saat on ikiye kadar, bire kadar bana gece saat ikide mesaj atıp hala uyumadım mesajlarını atmanızı falan gerek yok. Az çalışın, yeterli çalışın diye konuşuyorum. Dolayısıyla yoğun çalışmanın tanımı şu. Yoğun çalışma beyinsel olarak, içerik olarak yoğun çalışma. Şimdi onun dışında bir de kendi kendine yetebilen insanlar açığa çıkmaya başladı. Kendi kendine bir seçenek olarak şehirlerden uzaklaşıp, binalardan, evlerden, şirketlerden uzaklaşıp doğaya kendilerini atmaya başlayanlar çıkmaya başladı. Bunların yaşları tabii birazcık daha yukarıda, finansal özgürlüklerini elde ettiklerini düşündükleri için ama kırklı yaşların üzerinde bayağı bir grup insan yavaş yavaş kendilerini şehirlerden uzağa atmaya başladılar. Şimdi kırklı yaşlar diyorsunuz ki, tam kırklı yaşlar sizin yaşınıza göre çok sonrası diyorsunuz da kırklı yaşlar dediğiniz insanlar yüz yaşını geçecek insanlar istatistiksel olarak. Önlerinde bir altmış seneleri daha var. Yaşadıklarından çok daha fazlalarını görecekler kırklı yaşlar. Dolayısıyla onlar da önemli bir hareket yapmaya başladılar. Şimdi hangi endüstriler bunlardan fayda sağlayacak göreceğiz. Çünkü eskiden ki es, yani statükoya göre kendilerini korumaya çalışan endüstriler, dikkat ederseniz o e, genelde insan bireyinin e, o e, çapı kadar iş yapanlar. Yani çapınız işte bir seksen boyunuz, bir seksenlik bir kürenin içinde giysiniz, e, yemeğiniz, kılığınız, kıyafetiniz, e, makyajınız, tele, e, işte telefonunuz, saatiniz falan falan hepsi sizin etrafınızda olanın dışına taşmaya başladılar. Artık o global challenge'lar dediğimiz küresel zorlukların etrafında bir şeyler yapmaya başladılar. Sivil toplum kuruluşları değişmeye başladı. Organizasyonlar değişmeye başladı. Bunların tamamı değişmeye başladı. Ha, belki o soru gelecek ama bekleyeyim şu soru için ama pandemi sonrasını konuşacağız herhalde birazcık, değil mi?
Evet, biraz.
E, şimdi konuşalım mı?
Olur. Direkt aslında o soruyu sorayım o zaman size.
Hı.
Ee, koronavirüs hayatımızdan çıkınca yakın gelecekte hangi iş sektörleri tamamen hayatımızdan çıkacak? Böyle kalıcı bir değişiklik olacak mı?
Şimdi hangi iş sektörleri şöyle, koronavirüs hayatımızdan çıkınca, şimdi senaryo, onun da senaryolarını yapacağız değil mi? Böyle kendi haline bıraktığımız zaman işte yavaş yavaş aşılarla ilgili değişik firmalardan bilgiler gelmeye başlıyor. Teşhisle ilgili değişik bilgiler gelmeye başlıyor. Tedaviyle ilgili değişik bilgiler gelmeye başlıyor. Şimdi bu bize bir şey gösteriyor. Bir, öncelikli olarak teşhis konusunda anlaşılma, yani bir anlaşılmış bir protokol yok.
Tedavi konusunda anlaşılmış bir protokol yok. Aşı konusunda herkesin hemfikir olduğu bir aşı yok. Ee, güzel haberler geliyor da sürekli metodolojiler değişiyor, ölçümler değişiyor. Herkes için, sadece ülke için değil. W H O değiştiriyor, ülkeler, diğer ülkeler değiştiriyor, araştırmacılar değiştiriyor, işte ilaç dünyası değiştiriyor, sağlıkçılar değiştiriyor. Herkes değiştiriyor. Şimdi bu şöyle bir gösterge koyuyor önümüze senaryo planlamaları yaptığımızda. Çok büyük bir olasılıkla iyimser olmayan senaryoda, yani orta kendi haline bıraktığın senaryoda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç gibi bir seneden bahsediyoruz. Her şeyin normale döndüğü diye tanımlanan. Ama normale dönecek mi dönmeyecek mi? Asıl tartışma o.
Yeni normale dönecek.
Yeni normalin tanımı ne olacak? Çünkü statükocular hep geriye götürmeye çalışacaklar. Hep bizi e, bildikleri, alıştıkları ortama doğru geriye çekmeye çalışacaklar. Çünkü bildikleri o. Başka bir şey bilmiyorlar ve yapacakları da o. Ee, işte Zoom'cular e, dijital dünyaya çekmeye çalışacak. Ee, çevre insanı e, çevreye doğru çekmeye çalışacak. Global, e, küresel zorlukların etrafında bir şeyler yaptırmaya çalışacak. Dolayısıyla bütün kartlar yeniden dağıtılacak. Ha, burada hangi endüstriler ayakta kalır? Bütün endüstriler ayakta kalacak da hepsinin vermiş olduğu hizmetler ve ürünler değişecek ve çalışma biçimleri değişecek. İçinde çalışan insanlar da değişecek. Herkes değişecek. Değişmek zorunda.
Aslında dönüşebilenler.
Korumaya çalışanlar, onlar tarih boyunca yok oldular. Hep yok oldular. Ee, ve yok olacaklar da savaşacaklar ama bir süre sonra. Çünkü erk onlarda, güç onlarda, ellerinde. E, finansal kaynaklar onlarda, teknoloji kaynakları onlarda. E, şu an itibariyle sonra değişecek. Büyük bir olasılıkla değişecek. Ayakta kalacak, kalanlar diğerler olacak da o zamanlama nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi bir iyimser senaryo çektiğinizde iki bin yirmi bire e, hızlı bir şekilde getirmeniz gerekiyor. O zaman e, geçmişi korumaya çalışanların şansı daha yüksek olacak. E, kötümser senaryo e, iki bin yirmi beşler ve sonrasına taşınacak olan sürekliliği arz etmiş bir pandemiden bahsedin. Sürekli e, işte pandemi gündeminizde sürekli değişen virüsler, sürekli değişen tedaviler, protokoller, sürekli aranan aşılar. Daha da önemlisi anlaşılmamış, nasıl davranacağı bilmeyen tedavi yöntemleri. O oldukça zor bir senaryo. Onun üzerinde kim ayakta kalırsa pek mutlu olmayacak.
Ee, pandemi hayatımızdan gidince nasıl bir çalışma hayatı bizi bekliyor? Yok, e, bambaşka bir normal olmayan ama normalleşen bir dünyanın içinde mi olacağız?
Ya işte az önce konuştuğumuz gibi yani e, e, normal diye tanımları değiştirmek gerekiyor şimdi.
Hı hı.
E, konuşuyoruz ya, doğru yanlış. Doğru yanlış nedir? Bir e, düşünce biçiminin e, onayladığı e, davranış biçimlerine doğru diyoruz. Bir düşünce biçimini onaylamadığına yanlış diyoruz. Şimdi düşünce biçimleri değiştiği zaman doğru ile yanlışın tanımı yok olacak.
Değişiyor.
Ee, işte normalin tanımı. Normal nedir? Normal nedir? Bir insanın tekrardan e, tanımlanması gerekiyor. Şimdi insan diye hep konuşuyorduk ya, eskiden de konuşuyorduk. İnsan artık e, uzun bir süredir e, yaşam biçiminde uzun yaşam formüllerine doğru gitmeye başladı. O genom projesiyle başlayan değişimlerde. E, işte ilaç ve sağlık dünyası e, bunları desteklemeye başladı. Şimdi onu biraz zenginleştirdiler uzun yaşam formülleri, longevity denilen firmaların etrafını. Onun içine e, sağlık koymaya başladılar. E, sağlıklı. Sonra e, sağlamlık koymaya başladılar. Sonra güzellik e, koymaya başladılar ama güzellik şey değil bu. E, moda magazinlerdeki güzellik değil. E, e, düzgün çalışan e, kaslar ve yapılardan, sinir ve sindirim sistemlerinden bahsediyoruz. E, vücudu ayakta tutan çünkü. Ondan sonra vücudun içine bakmaya başladılar. E, bol bol görüyorsunuz. Şimdi şeyleri görmüyor musunuz? Mindfulness eğitimleri falan falan.
Evet.
Bol bol içini doldurmaya başladılar şimdi. Herkes şimdi aklın bilgin nereye kadar gidecek? İşte dua mı edecek, meditasyon mu yapacak veya kendi kendine nasıl vakit geçirecek? Ondan sonra onun içini e, doldurduktan sonra e, yavaş yavaş e, şeylere de dokunmaya başladılar. Diğer, diğer alanlarına da e, eğlence katmaya başladılar. E, her şey yine insan etrafında olmaya başladı. Bana şeyi hatırlatıyor bu. E, iki bin iki bin iki yılında e, bir geziye çıkmıştım. on beş sene sonra dünya neye benzeyecek diye tanımını yapmak üzere bir görev vermişlerdi. dokuz aylık bir geziydi. Değişik insanlarla, değişik e, işte sizler gibi e, bu odada bulunan diğerlerini görmedi. Şu an YouTuber'ların görmediği diğer karakterler gibi e, değişik e, yeteneklere sahip, değişik bilgilere sahip insanlarla dünyayı gezmeye çıkmıştım. Bir yerde e, bir laboratuvarda sonuçlandım. Uzun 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 konuştuk. Aslında yapmış olduğumuz şeyin teknoloji, trendler, endüstrilerin geleceği değil de insan etrafı etrafında olması gerektiği ve sadece ve sadece insanı konuşmamız gerektiği konusunda dokuzuncu ay sonunda hemfikir olmuştuk. Aslında bunu da anlattığım e, e, gruplardan, e, düşünce e, gruplarından bir tanesindeki dedi ki keşke bana gelseydiniz dedi. Ben birinci gün söylerdim size, dokuz ay gezmezdiniz dedi, boş boşuna dedi. E, anlatmıştı. Gerçekten artık insanın etrafında olmaya başlayacak bütün hikaye. Tek bir insanın etrafında olmaya başlayacak. Ondan sonra acaba tek insan mı, sosyal yapı mı, nasıl bir araya gelecekler, nasıl gelişecekler? Tekrardan bütün kartlar dağıtılacak gibi gözüküyor işte. Tekrar doğa insanını hatırlayın. Doğa insanı ne yapıyor? Avcı toplayıcılıktan tarım ve yerleşik konuma geçmiş olan o, o eski çağlardaki insanları tanımlıyor.
Dijital insan e, geleceği tanımlıyor. Bunların ikisini nasıl getireceksiniz bir araya? Belki nasıl kullandıracaksınız aradaki teknoloji e, fırsatlarını, yapay zekasından işte e, robotuna, robotundan drone'una, drone'undan e, arttırılmış gerçekliğine, sanal gerçekliğine kadar birçok şeyi bir arada konuşmaya başlayacağız gibi. Çok şey değişmeyecek. Ana başlıklar değişmeyecek de yaşam biçimi, evet, yaşam biçimi çok değişecek.
İçlerinde bir değişme. Ee, az zamanımız kaldı. Onun için ben böyle son bir soruyla e, bitirmek istiyorum.
Tamam.
E, bu aslında biraz şey kon <laughs> yok çok kolay bir şey.
Zor olmasın. Zor olmasın.
Zaten konseptime e, konseptimle alakalı bir konu.
<laughs>
E, son olarak gündeme biz öğrencilere bir motto bırakmanız gerekse bu ne olurdu? Motto.
Şimdi okullara da gidiyoruz ya. Okullarda genelde şöyle oluyor. Ya hocam diyor. Hoca değilim bu arada ama onlar çocuklar seviyorlar hocam demeyi. Ee, ya hocam biz gelecekte ne yapacağız? Gelecekte e, nasıl ayakta kalacağız filan. Tamam, buradan çıktıktan sonra ne yapacağız gibi hep sorular geliyor. Ee, eğer ki e, bir gelecek dersi olsaydı, gelecek dersinin başında şu anda bir gelecek dersinin ilk dersini yapıyor olsaydık size söylemek istediğim şey şu olacaktı büyük bir olasılıkla. Notu, krediyi, e, bu dersten geçip geçmeyeceğinizi, sınavları falan falan hepsini unutun. Öğrenmeniz gereken bir tane şey var bize unutturulan. Bir, düşünmek. Düşün, önce düşüneceksiniz. Hem de eleştirel. Üniversite düşüncesi gibi. Eleştirel. Önünüze konan, sahneye çıkan, ekrana çıkan, kürsüye çıkan hiçbirine olduğu gibi inanmayacaksınız. Ben dahil. Eleştireceksiniz. Karşılıklı tartışacaksınız. Tekrardan öğreneceksiniz. Bildiğiniz her şeyi yıkıp tekrardan öğreneceksiniz. Sonra kolay kısmı hayal kuracaksınız. Güzel hayaller ama olumlu, pozitif hayaller. O pozitif hayalleri kurduktan sonra iletişimi paylaşmanız gerekiyor. Sözel, e, yazıyla veya görüntüyle paylaşma yeteneği. O konuda çok iyisiniz de ama iyi paylaşmanız gerekiyor. Öyle tek kelimelerle, kısaltmalarla, e, tweet mesajlarıyla değil. Güzel paylaşmanız gerekiyor. Ki karşıdaki de ekleme veya çıkarma yapabilsin beraber, sizle beraber. Onu da yaptıktan sonra bakacaksınız işinize gideni, hoşunuza gideni üzerine oturup yoğunlaşıp, çalışıp, çözüp kuracaksınız. Olumlu, pozitif bir dünya yaratacaksınız ki o senaryonun iyimser senaryoya dönüşmesi sadece ve sadece e, İyimser senaryonun kendi başına gelmesi değil, içindeki herkesin, özellikle de öğrencilerin. Ee, şöyle şundan hoşlanmıyorum, gelecek sizin çocuklar siz bakın diye. Gelecek aynı zamanda benim de, herkesin diyorum. Ama öğrenciler çok önemli bir yer tutuyor burada. Çünkü bilgileri taze, davranışları taze ve değişime çok daha açıklar. Dolayısıyla alıp kuracaksınız.
Ee, Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel ve verimli bir sohbet oldu hem öğrenciler hem de benim için de. Tekrardan çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederim.
Ee, Gündeme Gül programının sonuna geldik. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.